Arkadaşlar merhaba. Bir süredir video yükleyemiyorduk. Biraz rahatsızlık geçirdim, aşağı yukarı bir 8-9 gündür rahatsızdım. Ama çok şükür biraz toparladık kendimizi. Sesim hala biraz kötü. Aslında çok da çekmek istemiyordum ama ya yeter de hasta hasta nereye kadar böyle seslerle biraz idare edeceksiniz. Ama çok şükür toparladık kendimizi. Dediğim gibi seste hala biraz boğukluk var. Böyle genizden geliyormuş gibi olabilir ama idare edersiniz artık siz de. Bugün sizlerle arkadaşlar eşitsizlikler konusuna başlayacağız. Eşitsizlikler konusunu hadi yapmaya başlayalım dedikten sonra kendimizi bir küçültelim. Şöyle minnacık hale bir getirelim. Getirdik. Şimdi bak arkadaşlar, adam demiş ki küçük, büyük, küçük eşit, büyük eşit gibi eşitsizliklerin kullanıldığı sorularda çözüm kümesi bulabilmek için işaret tablosuna bakılır. Yani işaret tablosu yapılır arkadaşlar. Şimdi bu işaret tablosu nasıl yapılır? Kolaydan zora doğru soru çözerek görelim. Hemen şöyle bir yapayım, bir değiştirelim. Önce neler yapıyoruz arkadaşlar? Tüm çarpanlar ayrı ayrı sıfıra eşitlenerek kökler bulunur. Bakın çarpanları sıfıra eşitleyerek kökleri buluyorum. Bulunan kökler sayı doğrusuna büyüklük sırasına göre yerleştirilir. Tüm çarpanların en büyük dereceli katsayılarının işaretleri çarpılarak esas işaret tablosu bulunur. Ancak çift katlı köklerde bakılmaz. Onlar zaten pozitiftir arkadaşlar. Mutlak değerli ifadelere bakılmaz. Üslü ifadelere bakılmaz. Daha sonra üslü ifadelerin hepsine değil tabi de. Daha sonra tek katlı kökler işaret değiştirir. Çift katlı köklerde işaret değiştirmeden yolumuza devam ederiz. Mesela işaret tablosunu oluşturalım. Önce bir normal kökü bulalım arkadaşlar. 3x eksi 15 eşittir 0. Buradan 3x eşittir 15. Buradan x nedir dostlar? 3'tür. Tamam. İşaret tablosunu hemen çizelim. Tek katlı kök var. Yuvarlak içine alalım. Buraya 3 diyelim. En büyük dereceli terimin işaretini artı. Öyleyse sağda artıyla başlanır. Kökte işaret değiştirir. Adam demiş ki sıfırdan büyük ve eşit olduğu yerleri al kardeşim demiş. Ben de sıfırdan büyük ve eşit olduğu yerleri aldım. Öyleyse 3 kapalı, sonsuz, açık olacak şekilde çözüm kümesinin ÇK'sını ne yaparım? Oluştururum. Dahil olduğundan dolayı arkadaşlar çözüm kümem bu şekilde. Eğer şu şekilde olsaydı yuvarlak parantez olacaktı.
Devam edelim. Eşitsizliğinin çözüm kümesini bulun. Önce bir çarpanlarına ayıralım bunu arkadaşlar. Diyorum ki x kare eksi x eksi 12 4'e 3. Bunun işareti eksi, bunun işareti artı. Öyleyse x eksi 4, x artı 3. Çarpanlarını ayırdık. Köklerini bulalım. X eşittir 4 ve x eşittir eksi 3. Kökleri bulduk. Hemen tablomuzu yapalım arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru eksi 3 artı 4. Burası eksi sonsuz. Burası artı sonsuz. En büyük dereceli terimin işareti artı olduğu için en sağdan artıyla başladım. Çift katlı kök olmadığı için işaret değiştirdi, artı. Adam kim istiyor benden? Sıfırdan küçük olan yeri istiyor. Yani burası. Öyleyse çözüm kümem dahil olmadığı için eksi 3, 4 açık aralığıdır. Anlaştık mı? Ne yaptık? Önce çarpanlarını ayırdık. Sonra kökleri bulduk. Kökleri işaret tablosuna yerleştirdik. Küçükten büyüğe doğru. Daha sonra en sağdan derecesi en büyük olan terimin işaretini bulduk. En sağdan başladık. Tek katlı köklerde işaret değiştirerek gittik. Devam edelim. Eşitsizliğinin çözüm kümesini bulun demiş. Ya ben şunu çok sevmediğim için diyorum ki önce bir orayı eksiği artı yapmak için her tarafı eksiyle bir çarpalım. Eksi 4x, eksi 5, eksiyle çarptığımız için eşitsizliğimiz yön değiştirdi. Burası 5'e 4, burası eksi, burası artı. Ne oldu arkadaşlar? X eksi 5, x artı 4. Kökleri buldum mu? Çarpanlarını buldum mu? Buldum. Hadi kökleri bulalım arkadaşlar. Aa, pardon ya. Buradan gelmiyor. Çok özür dilerim. 1 yazacağız şunu. Yanlışlıkla 4 yazdık. Aynen öyle. Çarpanlarını buldum. Şimdi kökleri x eşittir 5 ve x eşittir eksi 1 köküm. İşaret tablomu hemen çiziyorum. Burasına eksi 1 diyorum. Burasına artı 5 diyorum. En büyük dereceli terimin işareti artı, artı, eksi, artı. Sıfırdan küçük olan yerleri istiyor. Aha da burayı istiyor arkadaşlar. Öyleyse ÇK'mızı yazıyoruz. Dahil olduğu için kapalı parantez, kapalı köşeli parantez eksi 1'e 5 diyorum. Hemen şunu yapalım. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burası x eksi 3'ün parantez karesi. Köküm nedir? X eşittir 3. Nasıl köktür? Kare olduğu için çift katlı köktür. Öyleyse 3'ü yazıyorum. En sağdan en büyük dereceli terimin işaretiyle başlıyorum. Çift katlı olduğu için işaret değiştirmiyor. Evet arkadaşlar, çözüm kümemiz neresi? Burası. Öyleyse tüm reel sayılar. Dahil olmasaydı reel sayılardan 3'ü çıkaracaktık. Anlaştık mı? Devam edelim.
Adam ne demiş arkadaşlar? Eşitsizliğinin ÇK'sını bulun. Yavaş yavaş soru tiplerimiz değişiyor. Önce kökleri bir bulayım. Zaten çarpanlarına ayrılmış halde ben de köklerini bulacağım arkadaşlar. Diyorum ki buradan ne gelecektir? X eşittir 2 gelecektir. Buradan ne gelecektir? X artı eksi 3 gelecektir. Buradan ne gelecektir? X eksi 1. Öyleyse sayı doğrumuzu hemen çizelim arkadaşlar. Çizdik. En sağdan en küçük kökle başlıyorum. Eksi 3, eksi 1, 2 ve 3. En büyük dereceli terimlerin işaretlerini belirliyorum. Artı çarpı artı bölü artı demek ki artı. Çift katlı kök var mı? Yok. Eksi, artı, eksi, artı. Sıfırdan büyük olan yerleri bul kardeşim ve işaretle diyor. Buldum ve işaretledim. Şimdi dikkatlice yazıyorum. Bakın dahil olduğu için eksi sonsuz eksi 3 köşeli parantez. Sonsuzluk her zaman açık. Paydayı tanımsız yapan bir yer var mı burada? Yok. Birleşim. Eksi 1 paydayı tanımsız yaptığı için onu dahil etmiyorum. 1, 2, birleşim 3 sonsuz. Arkadaşlar çözüm kümemizi ne yaptık? Bulduk. Anlaştık mı? Devam edelim. Bakın önemli bir bilgi arkadaşlar. Diyor ki adam 2 üzeri x mutlak x, x eksi a mutlak x eksi a kök x çift kuvvet x kare artı 1 gibi ifadeler pozitif olduğu kesin bilindiği için işaret tablosuna dahil edilmez. Ax kare artı bx artı c ifadesi a sıfırdan büyük, delta sıfırdan küçük olması durumunda her zaman pozitif olacağından işaret tablosuna dahil edilmez. Yani a pozitif ve delta sıfırdan küçük yani kökü yoksa işaret tablosuna dahil edilmez. Yukarıda bahsedilen istisnai durumlarda işaret tablosuna dahil edilmeyen köklerin sağlayıp sağlanmadığı tablo yapma işleminden sonra yerine konarak kontrol edilir. Yani ne diyor arkadaşlar? Tanımsız yapan bir yer var mı? Bakın şimdi bunun kesinlikle pozitif olduğu biliniyor. Şunun kesinlikle pozitif olduğu biliniyor. Buralarda sıkıntı yok. Öyleyse şuradan 2'ye 1, eksiye eksi der miyim? Köklerimden bir tanesi 2, bir tanesi ne oldu? 1. Hemen işaret tablomu çizdim. Çizdim mi? Sağdan başladım. 1'e 2. En büyük dereceli terimin işareti artı. Artı. Artı bölü artıdan artı. Çift kök yok. Eksi artı. Sıfırdan büyük ya da eşit olduğu yerler isteniyor. Aha da burası arkadaşlar. Öyleyse yazıyorum şimdi kökleri. Diyorum ki eksi sonsuz 1. Dahil olduğu için bakın 1 paydayı 0 yaptığı için dahil değil. Birleşim 2, 2 de paydayı 0 yaptığı için o da açık. 2 sonsuz aralığıdır. Anlaştık mı? Devam edelim. Bakın 2 üzeri x ifadesi kesinlikle pozitif, dahil edilmez. Mutlak x artı 1 ifadesi pozitif, dahil edilmez. Şuradaki eksiden bir kurtulayım diyorum. Burası ne oldu yukarısı? X kare eksi x eksi 12 bölü x eksi 2 büyük eşit 0. Eksiyle çarptım ya, eşitsizliği de yön değiştirdim. Yukarının köklerini bir bulalım. X kare eksi x eksi 12. Burası nedir? 4'e 3. Bu eksi, bu artı. Öyleyse köklerimiz 4, eksi 3 ve 2. Sayı doğrumuzu çizdik. Çizdik. Eksi 3, 2 ve 4. En büyük dereceli terimin işareti artı. Artı, eksi, artı, eksi. Devam edelim arkadaşlar. Sıfırdan büyük ve eşit olan yerlere işaretleyelim. İşaretledik. Peki hemen dahil mi değil mi kontrol edelim. Eksi 3 dahil çünkü paydayı tanımsız yapmıyor. Eksi 3 virgül 2 paydayı tanımsız yaptığı için açık birleşim 4 kapalı sonsuz açık olur. Çözüm kümesini böylece ne yaptık? Bulduk. Devam edelim. Birden fazla eşitsizliği aynı anda içinde barındıran sisteme eşitsizlik sistemi diyoruz. Yani iki tane eşitsizlik bir aradaysa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Eşitsizlik sistemi diyoruz. Bu eşitsizlik sisteminde çözüm kümeleri ayrı ayrı bulunur, kesişimleri alınır. Bakın adam demiş ki kardeşim şunun çözüm kümesini incele. Önce bir çarpanlarını ayırayım. 3'e 2 burası artı burası eksi. Öyleyse köklerim 2'ye eksi 3. 6'ya 1 artıya artı köklerimiz eksi 6'ya eksi 1. Hemen çizelim. Burası nedir arkadaşlar? Eksi 3'e 2. Ben önce bunu incelemek istiyorum. En büyük dereceli terimin işareti artı, artı, eksi, artı. Sıfırdan büyük ve eşit olan yerleri istediği için şöyle bir yuvarlak için alayım. Yani adam buraları istiyor. Bir de alttakini inceleyelim. Alttakinin hemen işaret tablosunu çizdim. Köklerimiz nedir arkadaşlar? Eksi 6'ya eksi 1'dir. Artı, eksi, artı. Tamam, adam ne istiyor? Sıfırdan küçük olan yerleri istiyor. Aha da burayı. Öyleyse sayı doğrusunu çizeyim diyorum. Çizdim.
Eksi 3, eksi 1, 2 ve eksi 6. Şunun için çözüm kümem ahanda burası mı arkadaşlar? Şunun için eksi sonsuz tarafına doğru. Buradan da 2 sonsuz tarafına doğru. 2 sonsuz tarafına doğru. Kesiştiği tek yer neresi arkadaşlar? Eksi 6, eksi 3 kısmı. Eksi 6, eksi 6 açık. Eksi 3 kapalı. Öyleyse çözüm kümem eksi 6'ya eksi 3 olur. Anlaştık mı? Devam edelim. Eşitsizliğinin en geniş çözüm aralığı nedir? Bakın ben önce şunu bir karşıya atayım diyorum. Ya da içler dışlar çarpımı yapın, hiç fark etmez. X eksi 1 büyük eşit 2x artı 2 ya da ben karşıya atmak istiyorum. Ya da karşıya atarsınız. X eksi 1 bölü x artı 1 eksi 2 büyük eşit 0. X eksi 1 eksi 2x eksi 2 bölü x artı 1 büyük eşittir 0. Ne oldu? Eksi x eksi 3 bölü x artı 1 küçük eşittir 0 diyelim. Bunları da artı yapalım. Zaten çarpanlarına ayrılmış halde. Köklerimden biri eksi 3, kökümün biri eksi 1. İşaret tablomu yaptım. Eksi 3'e eksi 1'i koydum. En büyük dereceli terimlerimizin işareti artı, artı bölü artı, artı, eksi, artı. Devam edelim. Adam ne istiyor? Sıfırdan küçük olan yerleri istiyor. Aha da burası. Öyleyse eksi 3, eksi 1 kapalı aralık. Peki tanımsızlık var mı? Hemen bir bakayım. Evet. Eksi 1 paydayı tanımsız yaptığı için açık aralık deriz. Devam edelim arkadaşlar. Adam ne demiş? Eşitsizliğini sağlayan x tam sayı değerleri kaç tanedir? Önce bir köklerini bulalım. Şurayı x parantezine almak istiyorum. X parantezine alırsam 7 eksi x çarpı burayı 3'e 1 diyorum. X eksi 3 x eksi 1 bölü. Burası zaten pozitif, işim olmaz. Buradan da x eksi 3 ve x artı 3. Köklerimi bulalım. Buradan 0, buradan 7, buradan 3, buradan 1, buradan 3, buradan eksi 3. 3 2 tane çift katlı. Öyleyse yazalım. Eksi 3, eksi 3, ondan sonra 0, 1, 3 ve 7. Bakın eksiyle başlıyoruz. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Sıfırdan büyük olan yerleri istiyor adam bizden. Aha da burası, aha da burası, aha da burası. Sorun var mı arkadaşlar? Öyleyse x tam sayı değerleri kaç tanedir diye adam bize sormuş. Eksi, bir dakika arkadaşlar, özür diliyorum. 3 çift katlı kök olduğu için onu belirtmeyi unuttuk. 2 tane dedik ama burada işaret değiştirmez. Burası eksi, burası artı, burası eksi olur. Öyleyse yeni ÇK'm 0. Ondan sonracığıma bu kısım mı olacaktır? Çünkü işaret değiştirmeyecek. Öyleyse yazalım. Eksi 3, 0, eksi 3, 0 şu şekilde. Eksi 3 paydayı tanımsız yaptığı için açık aralık birleşim. Devam edelim. 1, 3, 1 kapalı, 7, 7'de kapalı. İşte arkadaşlar bu aralıktaki tam sayılar eksi 2, eksi 1, 0, 1, nokta nokta 6 ve 7'dir. Adam bizden bunu istiyor. Bakın gözümüzden az daha kaçıyordu. 3'ü burada söyledim çift katlı kök diye ama getirdik. Yanlışlıkla yaptık. Ama fark ettik Allah'tan, yoksa uğraş dur. Ben bunu karşıya atmak istiyorum. X artı 1 bölü 2 eksi 3 bölü x. Payda eşitleyelim. Burayı x, burayı 2 ile çarpalım. Ne gelecektir? X kare artı x eksi 6 bölü 2x küçük 0. Burası nedir arkadaşlar? 2'ye 3 artıya eksi. Hemen sayı doğrumuzu çiziyoruz. Hemen sayı doğrumuzu çiziyoruz. Kökleri yazıyorum arkadaşlar. Eksi 3'e 2. Bir de ne var? Buradan gelen 0 var. En büyük dereceli terimin işareti artı, eksi, artı, eksi. Sıfırdan küçük olan kısımlar istiyor. Öyleyse eksi sonsuz eksi 3 birleşim 0, 2 aralığı adamın istediğidir arkadaşlar. Dedikten sonra devam edelim. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane negatif tam sayı vardır? Bakın negatif tam sayı diye söylemiş. Önce bir düzenleyin burayı. Her tarafın karesini aldım. X kare eksi 4 küçük x artı 1'in karesi. Düzenlersem x kare eksi 4 küçük x kare artı 2x artı 1. Sana güle güle, sana güle güle. Burası ne olacaktır arkadaşlar? 2x büyüktür eksi 5, x büyüktür eksi 5 bölü 2. Bakın sayı doğrumu çizdim. Yani çözüm kümemi çizdim. Eksi 5 bölü 2'yi koydum. Artı eksi dedim. Adam nereye istiyor benden?
Bunu karşıya attığımı varsay. Eksi 5 bölü 2'den büyük, yani burayı istiyor. Şimdi burada ne vardır arkadaşlar? Eksi 2,5 mu vardır? Diyorum ki eksi 2,5'u buraya koyarsam burası negatif olur. Yani kökün içi negatif sayıdan küçük olamaz. Öyleyse burası kaça kadar gelecektir arkadaşlar? Eksi 1'e kadar. Eksi 1 de olmayacaktır. Sıfıra kadar gelecektir. Kaç tane tam sayı değeri vardır eşitsizliği sağlayan? Hiç yoktur arkadaşlar. Tamam mı? Bu sorun var mı? Tanımsız yaptığı için bu hiç kökü yok diyorum. Mutlaka yerini yazıyorum. Yani köklü bir ifade, yani çift kuvvetten köklü bir ifade ne olamaz arkadaşlar? Negatif sayıdan küçük olamaz dedikten sonra kendimizi biraz büyütelim. Evet arkadaşlar, eşitsizliklerle ilgili temel düzey sorularımızı çözdük. Bunlarla ilgili mutlaka uygulamalar yapın. Bizim AYT soru bankamızdan mutlaka çözümleri yapın arkadaşlar. Oldukça güzel bir kitap. Kesinlikle çok da işinize yarayacaktır. Yarayacağına da inanıyorum. Dedikten sonra kendinize iyi bakın canlar. Görüşmek dileğiyle. Birazcık burnum tıkalı benim. O yüzden kapatıyorum. Hoşça kalın.